Kent ve Ekonomi devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Konuğumuz Türkiye Gıda Üreticileri ve Tüketicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Uçak'la sohbetimizde devam ediyor. Sayın Uçak, ilk bölümde okullar ve sağlık çalışanlarına verilen o güzel destekten söz ettik. Biraz da Türkiye'nin malum tarım politikaları içerisinde çiftçimizin, üreticimizin o fedakarlığından, o süreçteki çalışkanlığının yarattığı sonuçtan söz ederek böylesine bir pandemi sürecinde bile yaş sebze ve meyve ihracatının artış göstermesinin ben açıkçası hem mutluluğunu hem şaşkınlığını yaşadım. Darısı diğer sektörlerin başına diyelim.
İnşallah.
Şimdi Alaşehir denince tabii o e, mümbit ovada, o güzel bereketli topraklarda aklımıza ilk gelen ürün üzüm.
Üzümler.
Üzüm aynı zamanda ülkemizin bir stratejik ürünü de, önemli bir ihracat e, potansiyelimiz. Başat lokomotif ürünlerimizden bir tanesi. Ama tabii sezonu uzatabilmek gerekiyor mümkün olduğu kadar. Daha verimli bir e, çalışma yapabilmek için, daha yüksek karlılık olabilmesi için ve katma değer yaratmak gerekiyor. E, siz de bir iş insanı olarak zaten yıllardır buna kafa yoran kişilerden birisiniz. Hep bu işin içindesiniz. E, nasıl yapabiliriz bunu? E, bugüne kadar ne tip değişiklikler oldu üzüm sezonunda ve bunu nereye taşımalı? Hedef neresi olmalı Sayın Başkan?
Şimdi üzüm sektörü, özellikle sultani üzüm, dünyada Manisa ve Denizli bu işin önderi.
Doğru.
Sultani üzüm dediğimizde Manisa bölgemiz ve Denizli bölgemiz, Denizli'nin Honaz, Çal, Kaklık, Kocabaş, Yenicekent, Buldan'dan tutun, işte Alaşehir'imizin Sarıgöl, Sarıgöl'ün mahalleleri, köyler, eski adı köy, yeni ismiyle mahalleleri, Alaşehir'imizin bütün mahalleleri ve Manisa'mıza kadar gelen e, sofralık ve kuru üzüm bağlarımız e, dünyada ün vermiş e, bir durumda.
Doğru. Mahalleler. Evet.
Biz bununla da gurur duyuyoruz. E, Alaşehir'de e, üzüm olarak özellikle bu sene e, Sayın Tarım Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza başta ve bölge milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Siyasi parti e, il ve ilçe başkanlarımıza da. Kuru üzümün fiyatı siz de bildiğiniz gibi e, Sayın Tarım Bakanımız on iki buçuk T L olarak açıkladığında çok büyük bir mutluluk duyduk biz üretici olarak, e, üretici adına.
Evet. Beklenti aşağı yukarı o seviyelerde galiba, değil mi?
Beklenti o seviyede değildi.
Öyle mi?
Beklenti on bir, on bir buçuk.
Ha, beklentinin de üzerinde açıklanan rakam.
Evet, beklentinin üzerinde bir rakam açıkladı Sayın Tarım Bakanımız.
Çok güzel. Evet. Hı hı, hı.
Burada kimlerin emeği geçmişse ben herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fiyat açıklandı. O fiyat açıklandıktan sonra yaş üzüm piyasası da biraz canlandı.
Hareketlendi. Doğru.
Çünkü fiyata baktı üreticimiz, istediği parayı bulamadığı zaman üzümünü kesip serip kuruttu.
Hı hı.
E, Temo'ya ve Tariş'e ve tüccara e, satıyor.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla öyle olunca da bir alternatif oldu yaş üzüme göre. Yaş üzüm piyasası da biraz daha canlandı.
Canlandı. Evet.
Üreticimiz bu sene e, Cenab-ı Allah'tan bir afat İnşallah bundan sonra olmaz.
İnşallah, inşallah.
Üreticimiz memnun fiyatlardan. Biz tüccarlar olarak, ihracatçılar olarak da açıklanan fiyattan memnunuz. Üretici hakkını almalı ki ürününe baksın, daha iyi çalışsın, daha çok mücadele versin, daha iyi kaliteli ürün yetiştirsin. Biz de pazarda yurt dışında başka ülkelerle mücadele verelim. Burada üzümle ilgili ne yapılabilir? Ee, kuru üzüm fiyatımızı tabii Tarım Bakanımız ve bu işlerle yetkili olan bürokrat büyüklerimiz e, ne düşünürler bilmiyorum ama kuru üzümün fiyatını Ağustos'ta açıklayacağımıza Haziran'da ya da Temmuz'da, ki en önemli Haziran'da açıklarsa kuru üzüm bu para dendiği zaman belirli bölgeler üzümünü kuruya hazırlar.
Yani planlama yapmak daha kolay olur.
Planlama yapar. Ee, şimdi bir üzüm, sofralık üzüm üretici yetiştirmesi için ilaç parası daha fazla veriyor.
Doğru.
altmış oldu işte e, ilaçtır, gübredir daha fazla atıyor ki üzümün tanesi biraz daha şişsin, görüntüsü daha güzel olsun, pazara gittiğinde göze hitap edebilsin. Kuru üzüm piyasası da açıklandığı zaman adam kuru üzüm piyasası da iyi oldu mu ne oluyor? Bu sefer kesip seriyor üzümünü. altmış oldu fazladan o ilaç ve gübre parası cebinden gidiyor.
Evet.
Hem ülke ekonomisine zarar veriyoruz, hem üreticimize zarar veriyoruz, hem ürünümüze daha çok ilaç atmış oluyoruz.
Tabii tabii. Doğru.
Eğer kuru üzümü Haziran ayında fiyatını açıklarlarsa, erkene çek, çekilirse çok iyi olur.
Biraz erkene çekmek lazım değil mi? Bir iki ay. Evet.
Ben burada Sayın Tarım Bakanımıza ve bu işle ilgili kim hazırlıyorsa bu altyapıyı Sayın Tarım Bakanımıza götüren bütün kurumlara buradan sesleniyorum. Özellikle Tariş'e sesleniyorum. Çünkü bu işin lokomotifi Tariş'tir. Bu kuru üzüm fiyatını Haziran'da açıklanması için ne yapılması gerekiyorsa yapalım. Biz de ihracatçılar olarak ve ben Ali Uçak olarak üzerime ne düşüyorsa ben de yapmaya hazırım. Hem ilaç fazla atıyoruz. Sonuçta bu ilaç hepsi Türkiye'de üretilmiyor. Yurt dışından gelen bir dünya ilaç var. Paramız hem çöpe gidiyor. Ondan sonra üreticimiz o üzümü sermeye kalktığı zaman da tanesi iri olduğu için kuru üzüm pazarında da çok rağbet görmüyor. Kuru üzümün kalitesini de düşürüyoruz. Gelin bunu Mayıs'ta ya da Haziran'da fiyatları açıklayalım.
Erkene çekildiğinde her şey çok farklı olur.
Her şey, adam üretici ona göre bakacak, kuru üzüm bu para, hesabını yapacak. Ben yaşa sofralık üzüm hazırlamayacağım, kuruyu hazırlayacağım diyecek.
Bu sezonun uzatılmasına da katkıda bulunur mu?
Sezonu da uzatır, masrafımızı kısar, üretici nazında maliyeti düşürür, kaliteyi artırır.
Hı hı, maliyetleri düşürür. Evet.
Sofralık hazırlayacak olan da tam kaliteli ürün hazırlar. Biz de Avrupa'da, Rusya'da ya da başka ülkelerde kalite olarak daha çok ön plana çıkarız. Kuru üzümde de kalite artar.
Evet.
Çünkü e, şimdi fiyat açıklandı, adam baktı ne yapıyor? Üzerinden ne yaşa ne kuruya. İki taraflı hazırlıyor. Şunu düşünüyor. Ya üzerinden biraz kestiririm, kalanını da sererim diye düşünüyor üretici.
O mantıkla bakıyor. Evet.
Mecburen kim olursa olsun, ben de olsam aynı mantıkla bakacağım.
Evet. Doğru. Doğru.
Öyle olunca hem sofralık üzümün kalitesini düşürüyoruz, hem kuru üzümün kalitesini düşürüyoruz, hem de pazarı bozuyoruz.
Hı hı hı. Tabii, tabii.
Çünkü belirli bir süre içinde o üzümü kesip yatırmalı üretici. Ne yapıyor? Piyasa atıyorum üç lirayken tüccara diyor ki gel kardeşim iki buçuk lira benim bağım üzerinden üzüm kes git diyor. Böyle olunca piyasa da düşüyor. Üreticimiz de zarar görüyor.
Buradan başta Sayın Tariş'e sesleniyorum.
Yetkililere sesleniyorsunuz.
Yetkili arkadaşlara lütfen kuru üzümde fiyatları iki ay öne çekin.
Evet.
Hem ülkemiz kazansın hem üreticimiz kazansın.
Evet, çok güzel. Beklentiyi de çok net bir şekilde bu masanın üzerine koydunuz. Şimdi Sayın Başkan, e, ihracatçı kimliğinizle biraz da bakalım. İhracat pazarlarına bakalım. E, hem sizin sektörünüzde e, değerlendirdiğiniz ihracat pazarlarını da bir e, göz önüne aldığımızda e, bizim onlarla rekabet etmemizi e, sağlayabilecek, rekabetimizi kolaylaştırabilecek e, tabii ki bazı e, ihracatçılara dönem dönem teşvikler veriliyor. Dönem dönem bazı kolaylıklar yapılıyor. Ama e, yapılması hala gerekenler de var. Özellikle sizin sektörünüz için konuştuğumuzda ihracatçının elini biraz güçlendirecek. Malum şu anda döviz kurlarında da ciddi bir oynaklık var ülkemizde. Yani e, ekonominin, piyasaların en sevmediği şey belirsizliktir biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla o, o dalgalı kur çok ihracatçılar tarafından da e, benimsenen bir kur değildir.
İyi değil.
Değil. Böyle bakıldığında e, dış pazarlarla daha fazla rekabet edebilmek için bir ihracatçı olarak malum sektörde, yani sizin kendi alanınızda neler daha iyi yapılabilir? E, bu konuda beklentileriniz hangi noktada odaklanır?
Şimdi kur nezdinde ihracatçının e, satmış olduğu üründe kur sabitlenebilir.
Sabitlenebilir.
Gerçi e, forward denilen bir sistemimiz de var. Satmış olduğumuz ürünün faturasını, kurunu sabitleyebiliyoruz. Bir ay, iki ay, üç ay sonrasına göre. İhracatçı o şekilde kendini de garanti altına almak isteyen alıyor. O işin bir tarafı. E, ihracatçılar olarak da eski yıllarda yapmış olduğumuz ürünlerde belirli ürün çeşitlerinde ton başı bir destekleme veriliyor devletimiz tarafından. Bu son dört senedir kaldırıldı. Tabii ki ciddi anlamda ihracatçımız bu işten zarar gördü. Nedir? Önceden işte devletimizin vermiş olduğu teşvikten dolayı daha çok ihracat yap- yapmak istiyorduk ve yapıyorduk. Daha çok çalışılıyordu. Sonuçta orada devletimizin verdiği motivasyon daha yüksek oluyordu.
Motivasyon daha yüksekti. İhracat motivasyonu tabii.
Devletimizin vermiş olduğu teşvik bile kalsa yeter zihniyetiyle üç tır yapacağımız yerde beş tır yapıyorduk. Burada da fiyatlar yükseliyordu. Üreticimiz de kazanıyordu.
Evet.
Aslında bu verilen destek ihracatçıya her ne kadar ihracatçıya gözüküyor olsa da üreticiye yansıyordu. Ben beş tır mal alıp ihracat yapacağım yerde on tır aldığım zaman ne oluyor?
Tabii.
Talep çoğaldığında fiyat burada yükseliyordu.
Doğru söylüyorsunuz.
Dolayısıyla aslında o verilen teşvik üreticimize gidiyordu ama e, devlet büyüklerimiz bunu kaldırdılar. Mutlaka vardır onların da bir bildiği. Ama buradan ben bu konunun tekrar gündeme alınıp değerlendirilip ihracatçımıza destek verilmesini istiyorum.
Evet. Şimdi e, biraz Alaşehir'in ekonomisine bakalım. İlçe ekonomisi e, bu pandemi sürecinden hem nasıl etkilendi hem de e, yeni iş kollarının, yeni iş alanlarının yaratılabilmesi için. E, ben özellikle tarıma dayalı sanayiyi çok önemsiyorum ki sizin zaten kendi e, alanınız. Ya hem yarattığı istihdam açısından hem de katma değer açısından. Çünkü bir ürünü e, ham bir ürün olarak ürettiğinizde e, satıştan elde edeceğiniz karlılık çok farklıdır. O ürünü Ambalajlanmış, paketlenmiş mamul bir ürüne döndürdüğünüzde satıştan elde edeceğiniz kar çok fazladır. Örneğin üzümü çok farklı alanlarda kullanabilirsiniz, katma değer yaratarak farklı gıdaların içerisinde değerlendirebiliriz. Böyle bakıldığında Alaşehir ekonomisini biraz daha ileri taşıyacak, tarımın yanına tarıma dayalı sanayide daha güçlü getirebilecek bir yapı, bir hedef şu anda ilçenin yol haritası içerisinde var mı Sayın Başkan?
Ya ilçemizin pandemide e, üretici olarak Alaşehir ilçemiz e, yüzde yetmişi üzüm olarak gelirini sağladığı için pandemiden üreticimiz çok fazla etkilenmedi. Hı hı. Tabii ki küçük esnafımız çok etkilendi. İşte kahvesi, bakkalı, e, berberi, kuaförü, bu tür ufak işletmeciler ciddi anlamda etkilendi.
Hı hı.
Burada da devletimiz sağ olsun gereken desteği verdi ama her ne kadar devletimiz destek verse de kredilerde piyasanın durgunluğu, bir de kredi verildi.
Piyasanın durgunluğu zaten kendi başına yetiyor.
Sonuçta bu kredi geri ödenecek iki sene, üç sene sonra ya da beş sene sonra.
Evet, elbette. Elbette.
Çalışıp kazanmalı ki o esnafımız ödesin.
Ödeyebilsin onu. Evet.
E çalışıp kazanamadığı zaman nereden ödeyecek? Dolayısıyla ufak esnaf bir tek Alaşehir'imizde değil, Türkiye'nin her yerinde zarar gördü.
Ortak bu sorunu yaşıyor. Evet.
Allah'ım onların yardımcısı olsun. E, tarım olarak Alaşehir e, pandemide zarar görmedi.
Hı hı.
Ee, özellikle bu sene kuru üzüm fiyatının da yüksek açıklanması, yaş üzüm sofralık piyasası da kötü değil.
Çok şükür. Çok şükür. Evet.
Belki çok çok yüksek değil ama e, ürüne göre kötü değil. Kuru üzümle e, kıyasladığınızda hemen hemen kuru üzümden daha iyi para topluyor bir dönüm yer yaşa satıldığında. Tabii onun maliyeti daha fazla. Belki aynı kapıya geliyordur. E, üretim açısından herhangi bir zarar, gelir açısından da herhangi bir zarar görmedi Alaşehir'imiz. Tabii ki organize sanayi çok önemli.
Tabii.
Bu ürünün yan sanayisi çok önemli. İşte e, üzümün şoklanarak tane bazında bu sene bir firmamız yapıyor. Çin'e gönderiyor e, üzümü şoklayarak, taneleyerek.
Hı hı.
Bunların daha da çok çoğaltılması lazım. Çoğaltılması için de birincisi organize sanayi bölgesi, ikincisi o bölgenin organize e, sanayi bölgesi kapsamına alınıp her türlü oraya gelecek olan yatırımcının önünün açılması lazım.
Önünün açılması, yatırımcının önünün açılması elbette.
Geçmiş dönemlerde olmamış, inşallah bundan sonra olur.
Biz de öyle olmasını dileyelim, temenni edelim. Buradan e, sizin şahsınızda Alaşehir'de bütün sektörlerde faaliyet gösteren, e, üretim yapan, istihdam gerçekleştiren, ihracat yapan e, tüm esnafa, küçük esnafa, KOBİ'lerimize, e, sanayicilerimize, tüccarımıza e, ve tabii ki ihracatçılarımıza kolaylıklar dileyelim. Hakikaten işiniz çok zor.
Amin.
Allah yardımcınız olsun.
Zor. Bizler bir de bu süreçte pandemiden dolayı üreticimizin daha çok desteklenmesi yönünde üzerimize düşenleri fazlasıyla yaptık. Biz kendimiz firma olarak da ihracatımızı bir önceki yılın yüzde ellisini arttırdık.
Evet.
Üreticimiz herhangi bir zarar görmesin, bir telaşa kapılmasın diye inanın birçok riskleri aldık. O kadar büyük riskler aldık ki yeter ki üreticimizin alın teri, üretmiş olduğu ürünler yurt dışına gitsin, Türkiye'mize de döviz olarak gelsin, üreticimiz de kazansın. Şu an biz Alaşehir'de sofralık üzüm olarak yetişen üzümün üçte birini sadece biz Uçak Kardeşler olarak üreticiden alıp kesip yurt dışına gönderiyoruz.
Doğru, doğru.
Çok büyük bir rakam.
Bence de öyle.
Bu Türkiye çapında değil, dünya çapında bir rekordur bu.
Çok ciddi bir rakam. Evet. Kesinlikle haklısınız. O zaman ben e, Rekor üzerine rekorlar kırmanızı dileyim. Türkiye ekonomisi için, ilçe ve kent ekonomisi için çok değerli.
İnşallah.
Zaten programımızın adı da Kent ve Ekonomi. Dolayısıyla bir şehrin kendini geleceğe çok güçlü bir şekilde aktarabilmesi, o şehrin mevcut potansiyel kozlarını çok iyi kullanabilmesi ve hep yukarıya taşıyabilmesiyle ekonomisinin güçlü olmasıyla mümkün.
Şunu unutmamak lazım. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün söylediği gibi milli gelir ekonomiden geçer. Yani ekonominin e, geliri tarım.
Evet.
Tarım yoksa bir ülkenin ekonomisi bana göre yoktur.
Evet, yerli üretim, yerli malı. Her zaman bunu savunuyoruz zaten. Bundan sonraki süreçte de dilimizde tüy e, bitse de biz bunu anlatmaya, <laughs> bu konuda önerilerde bulunmaya gayret edeceğiz sevgili halkımıza. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, nezdinizde e, bütün bu çalışmalarda emeği geçen herkese kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Ben de sizlere yapacağınız ve bundan sonraki yapacak olduğunuz yayınlarda başarılar diliyorum. Manisa'mız için de inşallah çok güzel olacak Manisa T V.
Olacak inşallah hep birlikte. Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'nin sonuna geldik. Türkiye Gıda ve e, Gıda Üreticileri ve Tüketicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Uçak'ı ağırladık. Hem kendi sektörünü, özellikle üzümü ve Alaşehir ilçe ekonomisini konuşma şansı bulduk. Hem de geleceğe dair bir projeksiyon, bir öngörü, kanaat oluşturmaya gayret ettik. Kendisi bize çok güzel aslında müjdeler de verdi bu programın akışı içerisinde. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir başka Kent ve Ekonomi programında yine değerli bir konuğu, kendi alanında uzman, yetkin bir ismi sizlerle buluşturabilmeyi hedefliyoruz. Lütfeder bize eşlik ederseniz. Sağlıkla kalın efendim.